Aa, Necati abi, nereye gidiyorsun?
Hayal gücü şampiyonasına katılacağım. Taksi bulamayınca uçan halı tuttum.
Oo, biz de gelebilir miyiz?
Bu dolu. Başka halı bulun.
Ama bize uçamayan normal halı kalmış sadece.
Öyle deme abi. Bak ben de konuşabiliyorum.
Eh, onun bir numarası kalmadı artık. Süpürgen bile konuşabiliyor bu devirde.
Bızz. Ay pis halı. Biri temizlesin şunu. Bızz.
Ağlayan halı.
Hadi Necati abi, biz de yarışmak istiyoruz.
Şakir'i de alsanız üçünüzün hayal gücünün toplamı benimkisi kadar etmez. Hem Şakir ödevlerinde boğuluyor şu an. Ha, şimdi izninizle şampiyonaya hazırlanmalıyım.
Ha, hazırlıkmış. Gören de bir şey yapıyor sanır.
Affedersiniz beyefendi. Ha? Teşekkürler.
Vay! Necati'nin hayal gücü harbiden güçlüymüş. Ama o kadar gıcık ki bizi yanında istemiyor.
Biz de gidip başka güçlü birini destekleyelim o zaman.
Tamam ama yürüyerek gitmeyelim bari. Necati'den dönen halıyı çağıralım.
Ha? O ne?
Yeeha! Vahşi halı yakaladım. Halı dükkanıma çok yakışacak. <laughs>
Daha çok o seni yakalamış gibi.
Çay alır mıydınız?
Ee, teşekkürler. Biz aslında seni hayal gücü şampiyonasında desteklemek için gelmiştik Bay Helyum.
Ee, ama ben zaten çok iyiyim. Tek sorunum muhteşem hayal gücümü kontrol edememem. Ama kazanmama engel değil.
Ama rakibim Fil Necati'nin ne kadar güçlü olduğunu bilmiyorsun.
Abicim buradan kalkman gerekiyor. Parkı yıkıp yol yapacağız. Alo! Yumurtaya döndüm. Ama nasıl? Ya, siz?
Ben domates.
Ben biber.
Güçlerimizi birleştirip menemen olabiliriz.
Hey! Hayal etmeyi bırakır mısın? Duymuyor musun beni?
Dünya Dışı Yaşam Araştırma Merkezi, Antarktika.
Çok güçlü bir sinyal alıyoruz efendim. Sanırım uzaylılar bizimle iletişim kuruyor.
Sinyali Türkçe'ye çevirin.
Çevirdim bile.
Hmm. Bırakamam yazıyor. Öyle bir bırakırsınız ki.
Neyi?
Bilmiyorum. Penguenleri yollayın görsünler günlerini.
Oo, hava amma rüzgarlıymış.
Bay Helyum, tutunun.
Ellerim yok ki.
Biraz spor yaptırıp sana kütle kazandırsak iyi olacak. Oh.
Affedersiniz, kullanmıyorsanız alıyorum.
Alın alın.
Oğlum bunu çok sevecek.
Spor merdivenini götüreceksin sandık. Arkadaşımızı bırakır mısın?
Ee, Bay Helyum, spor yapacağını sanıyorduk.
E yapıyorum.
Baba, burada oyalanmayalım bence. Tek eksiğim hayal gücü kontrolü demişti.
Doğru söylüyorsun kızım. Hadi Bay Helyum, gidiyoruz.
Olamaz.
Oo, ne oluyor, iyi misin? Açsana gözlerini.
Hayal dünyasındaki düşmanlarım beni kaçırdı.
Ne düşmanı?
Pastırma mafyası.
İyi de niye?
Bırakın beni, bırakın.
Bıraksanıza kardeşim balonu.
Gözünü aç. Başımız derde girecek.
Hayır, börekli ıspanağın gizli tarifini benden alamayacaksınız.
Madem öyle seni kurtarmaya geliyoruz. Değil mi baba?
Hı? Nasıl?
Hayal ederek. Benim adım Süper Canan.
Ve ben de Pancar Remzi.
Baba, hayalinde istediğin her şeyi olabilirdin. Pancar mı oldun?
Kadriye gelirken pancar al demişti. Kafam oraya gitti, ne yapayım? Ee, nasıl bulacağız Bay Helyum'u?
Unuttun mu? Burası hayal dünyası. İşte Bay Helyum'un nerede olduğunu gösteren bir ekran hayal ettim. Ha? Baba ne yapıyorsun?
Kırılmaz cam ve kılıf hayal ediyorum. Düşer müşer, hayal gücü tamircileriyle yüz göz olmayalım şimdi.
Ha? Niye çalışmaya başlamadınız?
Ee, Selin Hanım, hesapta olmayan bir fil problemi ortaya çıktı da.
Şıklar ne?
A şıkkı iki yüz, B şıkkı çilekli süt, C şıkkı dans.
Fil kalsın, etrafını kazın. Üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Risk almayalım biz.
<laughs> Durun durun, ben yanlış bir şey yapmadım.
İşte pastırma mafyasının malikanesi burası olmalı. Hızlıca girip Bay Helyum'u kurtarıp çıkacağız baba. Hazır mısın?
Pancar hislerim titreşiyor Canan. Güvenlik yok, bir şey yok. Garip değil mi?
Baba, susar mısın? Bay Helyum duyuyor bizi. Eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürdün.
Bu biraz dar geldi. Bir boy büyüğü yok mu acaba?
Güvenlik varmış, savunma sistemi varmış.
Bay Helyum, işimizi zorlaştırıyorsun. Kendini kontrol eder misin biraz?
Defalarca söyledim, kendimi kontrol edemiyorum. Uçan balina saldırısı!
Oh!
Ha? Ha?
Baba!
Ha? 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 Lazer saldırısı!
Pancar göbeği saldırısı! Ha!
Çok fazlalar Canan. Kolesterolüm tavan yaptı. Ah!
Malikanenin bodrumuna gizli bir geçit bulmuşuz.
Gizliyse nasıl buldun?
Baba, karıştırma, bulmuşuz işte.
He, yani bana pek mantıklı gelmedi. Sadece söylüyorum.
Baba, meğer konuşamayan bir helikopter olmuşsun.
Pata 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 pata.
<laughs> Şimdi oldu işte. İpi yakala Bay Helyum.
Ve Ajan Helyum yine günü kurtardı.
Sen mi kurtardın? Çözerim bak ipini.
<laughs> Dur dur tamam tamam. Günü boş ver. Öğle vaktini kurtarmakta anlaşalım.
Hadi şimdi gözlerini aç da şampiyonaya yetiştirelim seni.
Saf mısınız siz? Hayal gücü şampiyonası gerçek hayatta değil, hayal gücü dünyasında.
Pata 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 pata.
Siz gidin. Ben şampiyonayı kazanmaya gidiyorum. Balonize kamonize!
Pata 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 pata.
Üzülme baba. Elimizden geleni yaptık. Şimdi onu güvenli bir yere taşısak iyi olacak. Burada çok derin nefes alıp veriyorlar. Ha? Neler oluyor?
Yoksa yüz birinci bölüm kaktüslerin efendisine gönderme mi var?
Ne göndermesi? Siz yoksunuz diye arkadaşlarımla partiliyorduk. Kakti kakti kaktüs partisi. Oley!
Ah, durun. Ah, hop. Ah.
Demek rakibim sensin.
Hayal ede ede kendini bu şekilde mi hayal ettin?
Ben kendimi seviyorum. Gazı olanlar düşünsün.
Pekala, atışmayı bırakın. Şampiyona üç tur olacak. İkisini alan kazanır. İlk tur güç yarışması. Ajan Helyum sonsuz ağırlıktaki bu balyozu kaldırmayı deneyecek.
Oba!
Evet Necati Bey, sonsuz ağırlığı nasıl geçeceksiniz?
Sonsuz artı bir tabii ki. Ha!
Bir puan Necati'ye.
Kucağımda yer kalmadı. Şöyle cebime doğru ittir.
Cebin var mı yok mu belli değil ki. Hız turuna hoş geldiniz. Pistte on turu ilk atan kazanır.
Bitirdim. Ben birinciyim.
Ha, yerinden kımıldamadım bile.
O kadar hızlıydım ki görmediniz. Bak bir daha yapıyorum. Hı? İşte.
Ee, yine kımıldamadın.
Hmm, emin olamadım. Ama bir puanı verdim gitti.
Hey, o bir puan değil, üç puan.
Hayal dünyası gözlerin bozuk galiba.
Dostum, gözüm iyi görüyor. Ben sayıları bilmiyorum sadece. Değil mi? Dört.
Abi ben eşeğim.
O zaman alfabede ne işin var? Git buradan.
Durum berabere. Final turunu alan kazanır. Hayal gücü kontrolü turu. Hazır mısınız? Hiçbir şey düşünmeyen kazanır.
Hoho, en sevdiğim. Düşünmüyorum. Öyleyse pırasa.
Düşünüyorum öyleyse varım onun doğrusu. Pırasa değil. Kendimi tutamıyorum. Durmam lazım.
Sen de amma kontrolsüz çıktın. Sık biraz kendini.
Sıkmak. Limon sıkmak.
Dayan Bay Helyum, yapabilirsin.
Önemli olan kazanmak değil, kendinle barışmak. Kendini biraz daha sıkarsan patlayacaksın. Bırak hayal gücün serbest kalsın.
Motivasyonel laflar ediyorlar. Koşun biz de dinleyelim.
Ah, ah, durun, gelmeyin.
Hayır, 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 hayal kurmamalıyım, hayal kurmamalıyım. Hayır, hayır. Hayal gücümü tutamıyorum. Hayal gücü patlaması!
Kaçsak iyi olur.
Bize araç lazım.
Eski dostum uçan alı.
Yok yok, ben konuşabilenim. Uçmayı da öğrendim. Nasıl?
En iyisi koşarak kaçmak.
Al ödülün.
Hayal ederken çok mutluyum. Ya! Oo, sütlaç havuzu. Tebrikler Necati.
Ödülümü gidip vitrinime koyayım ben de bari.